Herkese merhaba, ben Cem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2021 yılına girerken ilk dönemde okumayı planladığım kitaplardan birazcık bahsetmek istiyorum. Yani aslında bunlardan bahsedeceğim ama mutlaka araya başka kitaplarda sıkıştıracağım. Çünkü çok fazla kitap birikmeye başladı elimde maalesef. İş dolayısıyla zaman zaman okumakta ve zaman bulmakta çok zorlanıyorum. Çünkü eve gelme saatimden sonra hemen bir uyku vaktim oluyor sadece ve uyumayla değerlendirmek zorunda kalıyorum günümün geri kalanında. Ancak yine de hafta sonları birazcık okumaya devam ediyorum yine. Bunların yanında geçen haftaki videoda gerçekten rekor bir katılım gerçekleşti ve katılan herkese şimdiden bir kez daha teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu ettiniz. Bu çekilişi sadece iki kişi kazanacak biliyorum, ancak kazanamayanlar için Instagram'da da bahsettiğim üzere bir çekiliş daha olacak. Aslında onu da sizler belirleyeceksiniz. Konseptin nasıl olması gerektiği konusunda ufak tefek düşüncelerim var. Ancak bir anket yoluyla sizlere de sormak istiyorum ve sizlerin tercihine göre ilerleyecek olan bir çekiliş olacak. Eğer hala daha takip etmediyseniz bu çekilişe de katılmak için Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ve daha fazla uzatmadan hemen ilk okumayı planladığım kitaba geçelim. Vatan yahut Silistre olacak ilk okumayı planladığım kitap. Daha önce hiç Namık Kemal okumadım ben. Ve bunun eksikliğini biliyorum. O yüzden de ilk okumayı planladığım kitaplar arasında geliyor. Arka tarafında İslam Bey uzaktan uzağa Zekiye'yi sevmektedir ve gönüllü olarak orduya katılır. İslam Bey'e çılgınca aşık olan Zekiye ise haberi alır almaz kılık değiştirerek sevdiği adamın arkasından gider ve gönüllüler takımına karışarak Silistre'ye kadar varır. Silistre'de ise kuşatma altında kalan askerler bir şekilde düşmanı def etmek zorundadır tarzında bir ufak açıklaması var. İlk olarak 1 Nisan 1873'te Güllü Agop'un yönettiği Gedikpaşa Tiyatrosu'nda sahnelendiğinden bahsediliyor. Ve gerçekten hani ismini çok sıkça duyduğum ancak okumadığım kitaplardan bir tanesi. O yüzden de bu açığı hızlıca kapatmak için ilk sıralarda yer alacak kitaplardan bir tanesi oldu. Ben Koridor Yayınları'nı tercih ettim. Çünkü böyle ciddi kitapları çok fazla seviyorum ve Koridor Yayınları'na da güveniyorum. İkinci kitabımıza geçecek olursak, geçtiğimiz günlerde sevgili arkadaşım Asena'dan gelen Schadenfreude, Başkasının Talihsizliğinden Duyulan Keyif isimli kitap olacak. Konusu hakkında çok fazla bilgim yok ancak okuduktan sonra oldukça memnun kaldığından ve sürekli bu kitapla okumam gerektiğinden bahsetmişti ve bana sürpriz yapıp bunu hediye olarak göndermiş. Karizmatik patronumuz kendisini gülünç duruma düşürdüğünde, rakiplerimiz tökezlediğinde, düzenbaz siyasetçilerin foyaları meydana çıktığında, herkesin hayranlığını kazanan ünlülerin zaafları ifşa olduğunda, can sıkıcı düzeyde başarılı kimseler çuvalladığında hissedilen o leziz hazzı hepimiz az çok tanırız. Almanca'da başkasının talihsizliğinden duyulan bu keyfe tek kelimeyle Schadenfreude deniliyor isimli bir açıklaması var arka tarafında. Merak ettiğim kitaplardan bir tanesi oldu. Çünkü çok fazla kitap hakkında konuşuyoruz kendisiyle ve onun önerdiği kitapları tercih etmeye çalışıyorum. Çünkü çok kaliteli kitaplar okumaya devam ediyor.
Bu kitabı da okuduktan sonra mutlaka Ocak ayında sizlere tanıtmaya çalışacağım. Merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Bir diğer kitabımıza gelecek olursak Anne Bronte'nin Whitfield Konağı Kiracısı isimli kitabı olacak. 7 yayınlarından çıkıyor. Bu arada 7 yayınlarını takip edenleriniz var mı bilmiyorum ama bugüne kadar Türkçe'de hiç basılmamış olan eserler basıyorlar. Sadece tek kötü yanı bence genellikle İngilizceden ve Amerikan edebiyatı ile İngiliz edebiyatında daha fazla basılmayan kitapları tercih ediyorlar. Keşke bunu dünya edebiyatına da yayabilseler. Fransızcadan, Almancadan ve Uzak Doğu dillerinden çevrilmeyen eğer kitapları da çevirmeye devam ederlerse gerçekten çok başarılı olacak yayın evlerinden bir tanesi. Bu arada Anne Bronte, Bronte kardeşlerin en küçük kardeşlerinden bir tanesi ve yanlış hatırlamıyorsam yazdığı tek kitap da bu aslında. Merak ettiğim kitaplardan bir tanesi, uzun zaman önce aldım ancak sürekli ilave kitap geldikçe alt taraflarda kaldı. Bronte kardeşleri de çok fazla seviyorum. Uğultulu Tepeleri özellikle bayılarak okumuştum. Ve bakalım bu kitapta da Anne Bronte'nin neler anlattığını görmüş olacağız. Okuduğum zaman mutlaka sizlere de anlatacağım. Bir diğer kitabım Ernest Hemingway'in Tüm Öyküleri isimli kitap olacak. Oldukça kalın bir eser beni bekliyor. Hemen bakalım, 867 sayfa. Ernest Hemingway'i oldukça seviyorum. Hatta yanlış hatırlamıyorsam ilk hediye ettiğim kitap Yaşlı Adam ve Deniz isimli kitabıydı. Yaşlı Adam ve Deniz'in dışında Çanlar Kimin İçin Çalıyor, Silahlara Veda gibi muhteşem kitaplarını da okuduktan sonra Ernest Hemingway'e bayılmıştım. Ben bu kitabını uzun zaman önce aldım yine ve indirimdeyken almıştım. Ancak bir türlü okumak nasip olmadı. İçerisinde çok çok güzel olan eserleri var. İ49 diye bir tane eseri var. Bu aslında çok çok eski zamanlarda okuduğum, Varlık Yayın Evi'nden çıkan ve çok eski basımını okuduğum kitaplarından bir tanesi. Onların yanında çok güzel burada hikayeleri var. Dünyanın Başkenti, Kilimanjaro'nun Karları. Bunu okumadıysanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Köprüdeki İhtiyar, Michigan'da, İzmir'deki İskele'de. Bunu hiç duymamıştım ve merak ettiğim eserlerinden bir tanesi. Kızılderili Kampı, Doktor ve Karısı, Bir Şeylerin Sonu, Dövüşçü. Uzunca böyle devam eden bir listesi var. Aralarında isimlerini duyduğum, zaman zaman okuduklarım da var. Ancak hiç duymadığım ve daha önce Şöyle birazcık daha göz gezdiriyorum. Daha önce hiç ismini duymadığım eserleri de var. Çok merak ediyorum. Ernest Hemingway'i gerçekten çok seviyorum. Eğer okumadıysanız sizlere buradan Yaşlı Adam ve Deniz kitabını şiddetle tavsiye ediyorum. Bunların yanında daha sonra Çanlar Kimin İçin Çalıyor kitabını da okuyabilirsiniz. Yine Silahlara Veda kitabı da oldukça güzel olan kitaplarından bir tanesiydi. Zaman zaman böyle öykülerinin yer aldığı kitabı alıyorum. Bilgi Yayın Evi'nden çıkıyor genelde kitapları. Ve bunları da bulduktan sonra, okuduktan sonra oldukça memnun kalmıştım. Çünkü kalemi oldukça kaliteli ve çok güzel bir şekilde yazıyor. Sizi hiçbir zaman sıkmayan ve boğmayan bir tarzda ilerleyişi var ve merak ettiriyor. Deniz hayatına, deniz yaşantısına eğer merakınız varsa söylediğim gibi Yaşlı Adam ve Deniz kitabını mutlaka okumalısınız. Tanıtmak istediğim ve Ocak ayına sıkıştırmak istediğim son kitap da Günter Grass'ın Teneke Trampet isimli kitabı. Bu kitabı da alalı çok oldu. Arka tarafındaki satış fiyatı 65 liraydı ancak ben çok ucuza aldım bu kitabı. 40 lira gibi bir fiyatıyla almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Filmi de çekilen bu kitabı çok merak ediyorum. Ancak bu da yine çok uzun kitaplardan bir tanesi. Temponun yoğunluğu sebebiyle okumakta birazcık zorlanacağım ve beni uzun süre götürecek olan kitaplardan bir tanesi gibi gözüküyor. Bu arada bu kitaba başlamadan önce yazarın hayatını araştırmanızı mutlaka tavsiye ediyorum sizlere. Çünkü Günter Grass aslında masum görünen kötü insanlardan bir tanesi olarak lanse ediliyor. Çünkü zamanında genç yaştayken, 17 yaşındayken Hitler'in ordusuna katılmaya çalışıyor. Ancak yaşı tutmadığı için onu belli başlı olan bir yere almıyorlar ve daha sonrasında tankçı olarak devam ediyor. İkinci Dünya Savaşı'nda savaşıyor. Amerika'ya hatta esir düşüyor. Bunun gibi birçok farklı hayat hikayesi var. İnsanlar tarafından Almanya'da aslında iki bölüme ayrılıyor. Onu çok çok sevenler var ve bunları öğrendikten sonra o sevme işini bırakanlar da var. Aslında onları da anlayabiliyorum. Ama dediğim gibi bu kitabını ben çok merak ediyordum. İsmini sürekli duyuyorum. Filminin çekildiğini biliyorum ancak her zaman öncelik ilk kitabı okumak, daha sonra filme yönelmek. O yüzden de merak ettiğim kitaplardan bir tanesi olacak. 2021 yılına bu ilk 5 kitapla girmek istiyorum. Ancak dediğim gibi bana bazen hiç belli olmuyor. Hızlıca başka bir kitaba sarıp onu bitirmeye çalışabiliyorum. Bakalım zaman bizlere neler gösterecek. Bunların yanında geçen hafta bahsettiğimiz gibi iki kişiye 50 liralık bir Amazon çekimiz olacaktı. Katılan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Oldukça yoğun bir katılım oldu. En çok katılımın yaşandığı bölüm oldu hatta diyebilirim. Yani umarım çok isteyene ve çok arzulayan birisine gider. Şöyle son bir kez daha iyice karıştıralım. Oldukça fazla isim var ve gelen ilk ismimiz belli olsun.
Sude Naz Bülbül çıktı. Sude Naz Hanım'ı tebrik ediyorum. En başından beri beni takip eden takipçilerimden bir tanesiydi. Onun adına gerçekten çok sevindim. Çünkü yorumlarını gördükçe ve katıldığını gördükçe, bildikçe böylesine şanslı bir zamanda çıkması beni de mutlu etti. Hemen ikinci kazananımızı da belirleyelim. Şöyle birazcık daha karıştırdıktan sonra bir isim daha geldi. Eylül Beydilli geldi. Eylül Hanım'ı da tebrik ediyorum. Bunların yanında iki tane de yedek üyemiz olacak her zaman olduğu gibi. Asil üyeler eğer benimle iletişime geçmezse ben yedek üyelerle iletişime geçeceğim. Şöyle ilk ismimiz belli olmuş olsun. Hakan Kolsuz geldi. Hakan Bey'i de tebrik ediyorum. Oldukça yoğun bir katılım ve genelde kadın üyelerin daha fazla katılımının yaşandığı bir yerde yine erkek üyeyi bulduğumuz gerçekten artık o büyüyü bozduğumuz anlamına geliyor sanırım. İkinci yedek üyemize bakacak olursak Hatice Çakmak geldi. Hatice Hanım'ı da bir kez daha tebrik ediyorum. Söylediğim gibi eğer asil üyeler benimle iletişime geçmezse ben yedek üyelerle iletişime geçeceğim. Bunların yanında kazanamayanlar için bahsettiğim gibi bir Instagram'da sürpriz bir çekilişimiz daha olacak. Belki sponsorluk olabilir ya da belki farklı bir şeyler olabilir. Bu çekilişi daha da büyütebiliriz. Ancak kesin bir şey söyleyemiyorum ama dediğim gibi benim yine bir hediyem olacak. Oradan da beni takip edebilirsiniz istiyorsanız. Buraya kadar sabredip videoyu izleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Eğer okuduklarınız varsa, merak ettikleriniz varsa aşağı tarafa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.